Hepimizin yaşadığı o an vardır. Tok olduğunu biliyorsun ama yine de kendini mutfakta buluyorsun, elin bir şeye uzanıyor. Peki bu gerçekten mide kazınması mı yoksa beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? Bugün senin için derlediğimiz kaynaklara dayanarak yemek yeme kararımızın ardındaki e, o şaşırtıcı nörobiyolojik süreçleri biraz deşeceğiz.
Evet, oldukça karmaşık ama bir o kadar da ilginç bir konu bu.
Konumuz yani beynimizin açlık ve tokluk sinyallerini nasıl yönettiği, kısacası yeme davranışının nörobiyolojisi. Elimizdeki araştırmalar, notlar falan var. Bunlar bize beyindeki oyuncuları yani nöronları, hormonları anlamamızda yardımcı olacak.
Hı hı.
Amacımız da sadece ne yediğimizi değil, asıl neden yediğimizi kavramak. Beynimizdeki hangi sinyaller bizi buzdolabına çekiyor, hangileri tamam yeter diyor. Hadi bu ilginç konuya bir girelim bakalım.
Ama bu sadece laboratuvarda kalan bir bilgi değil, değil mi? Yani günlük hayata bir yansıması olmalı. Kesinlikle. İşte tam burada fonksiyonel tıp bakış açısı devreye giriyor bence. Bu yaklaşım sağlığa daha bütüncül bakıyor. Yani sadece belirtiye değil, o belirtinin kökenine inmeye çalışıyor. Bu niye oldu diye soruyor.
Anladım. Yani altta yatan nedenlere odaklanıyor.
Aynen öyle. Hormonlarımız, sindirim sistemimiz, stres tepkilerimiz bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Yeme davranışı özelinde de her lokma aslında sadece kalori değil. Her seçimimiz vücudumuza, özellikle beynimize bir bilgi gönderiyor. Hormonları, ruh halini, enerji seviyesini, iştahı hepsini etkiliyor.
Yani yediğimiz her şeyle biyolojimize mesaj yolluyoruz aslında.
Tam olarak bu. Sürekli bir mesajlaşma hali var.
Bu güzel bir çerçeve oldu. O zaman mesajların beyindeki ilk durağına gidelim. Hipotalamus. Kaynaklar burayı vücudun termostatı, iştahın komuta merkezi gibi anlatıyor. Küçücük bir yermiş ama gücü büyük anlaşılan.
Evet evet aynen öyle. Hipotalamus vücudun iç dengesini yani homeostazı korumak için sürekli veri toplar ve işler. Yeme davranışı da bu dengenin en önemli parçalarından biri. İçinde de çok özel nöron grupları var. Hani basitleştirmek gerekirse iki ana takım gibi düşünebiliriz.
Karşıt takımlar mı?
Evet, bir yanda A G R P ve N P Y nöronları var. Bunlar aktifleşince beyne sanki acil enerji lazım, hemen yemek bul alarmı veriyorlar. Açlık hissini, yeme arayışını tetikliyorlar yani.
Tamam, bu Y takımı.
Aynen, bu Y takımı. Diğer takımda ise P O M C ve C A R T nöronları var. Onlar da tam tersini yapıyor. Aktive olduklarında depolar dolu, enerji yeterli, yemeği bırakabilirsin mesajı gönderiyorlar. Tokluk hissini sağlıyorlar.
Hmm.
İştahımız da bu iki takımın arasındaki şey dengeye göre mi belirleniyor?
Tamamen öyle. Bu iki grup arasındaki dinamik denge iştahımızı şekillendiriyor. Çok hassas bir denge bu.
Anlıyorum. Peki bu nöron takımlarını kim yönetiyor? Hangi sinyaller ye diyor, hangileri dur diyor? Kaynaklarımız hormonlardan bahsediyor hep. Özellikle leptin ve insülin. Bunlar kilit oyuncular galiba.
Evet, kesinlikle kilit oyuncular. Leptin mesela esas olarak yağ hücrelerimizden salgılanıyor. Vücutta ne kadar çok yağ varsa kanda o kadar çok leptin oluyor genelde. Bu artan leptin de hipotalamusa gidip asıl olarak dur takımını yani P O M O C C R T nöronlarını uyarıyor. Aynı zamanda Y takımını da baskılıyor.
Sonuç olarak iştah azalıyor.
Aynen, iştah azalıyor, enerji harcaması da biraz artıyor. İnsülin de pankreastan salgılanıyor biliyorsun. Ana görevi kan şekerini hücrelere almak ama beyne ulaştığında o da leptine benzer bir tokluk sinyali veriyor. Normalde bu sistem çok zarif çalışıyor aslında ama işte
Ama işte burası önemli galiba. Modern yaşam bu dengeyi nasıl bozuyor? Kaynaklarda tam buraya parmak basıyor. Kronik stres, uykusuzluk, işlenmiş gıdalar. Bahsedilen şu leptin direnci ya da insülin direnci tam olarak ne demek oluyor? Nasıl alt üst ediyor sistemi?
Şöyle anlatayım. Beynin bu hormonları algılaması için özel kapıları yani reseptörleri var. Leptin direncinde kanda bol bol leptin olmasına rağmen beyindeki bu kapılar leptine karşı duyarsızlaşıyor, sağırlaşıyor adeta.
Yani mesaj var ama alınmıyor.
Aynen öyle. Kapı zili çalıyor ama içerideki duymuyor. Sonuç, vücutta yeterince enerji depolanmış olsa bile beyin bunu algılayamıyor ve sanki kıtlık varmış gibi davranıyor. Açız, daha çok ye, enerjiyi sakla sinyalleri devam ediyor.
Korkunç bir döngü.
İnsülin direnci de benzer bir durum. Hücreler insüline düzgün yanıt vermiyor. Bu hem kan şekeri sorunlarına yol açıyor hem de beyine giden tokluk sinyallerini bozuyor. Ve evet, dediğin gibi kronik stres yani sürekli yüksek kortizol seviyeleri, yetersiz uyku, vücuttaki kronik iltihaplanma yani inflamasyon ve tabii ki yüksek şekerli işlenmiş gıdaların ağırlıkta olduğu beslenme bu direnç durumlarını tetikliyor veya daha da kötüleştiriyor.
Yani olay sadece irade değil, bildiğin biyokimyasal bir iletişim kopukluğu aslında.
Kesinlikle. İradeyle bir yere kadar savaşabiliyorsun ama altta yatan biyokimya bozuksa iş çok zorlaşıyor.
Bu çok çarpıcı. Yani bazen ne kadar tok olmamız gerektiğini bilsek de beynimiz farklı bir sinyal veriyor olabilir. Kilo yönetimi mücadelelerinin neden bu kadar zor olduğunu da açıklıyor bu sanırım.
Aynen öyle.
Peki şimdi daha da ilginç bir bulguya geçelim mi?
Rockefeller Üniversitesi'ndeki bir çalışma, beynimiz sadece hormonları değil, yeme eyleminin kendisini, hatta çiğnemeyi bile takip ediyormuş. B D N F diye bir nöron grubu ile ilgiliydi bu, değil mi?
Evet evet, o çalışma gerçekten çok ufuk açıcı. B D N F yani beyin türevli nörotrofik faktör, normalde beyin sağlığı, öğrenme gibi şeylerle ilişkilendirilir. Ama bu çalışma beyin sapındaki özel bir B D N F üreten nöron grubunun direkt yeme davranışını kontrol ettiğini gösterdi. Farelerde bu nöronları susturduklarında çok şaşırtıcı bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Hayvanlar önlerinde yiyecek olmasa bile sanki bir şeyler yiyormuş gibi sürekli çenelerini oynatmaya başlamışlar. Yani bosboş çiğnemişler.
İnanılmaz. Beyin yani sadece açlık sinyallerini değil, yeme eyleminin fiziksel kısmını, motor hareketini de mi izliyor?
Aynen öyle. Aktif olarak izliyor ve yönetiyor. Tersini yaptıklarında ne oldu peki?
Evet, onu merak ettim. Aktive edince ne oldu?
Tam da beklenen oldu. Bu B D N F nöronlarını aktive ettiklerinde hayvanların yeme davranışı hızla ve ciddi şekilde azalmış. Bu bize şunu anlatıyor. Yeme kararımız sadece midenin boşluğuna, kan şekerine veya yemeğin lezzetine bağlı değil. Beynimizde yeme eyleminin motor kısmını, çiğnemeyi, yutmayı izleyen ve düzenleyen daha otomatik bilinç dışı mekanizmalar da var.
Yani biz farkında bile olmadan beynimiz yeme eyleminin kendisini de hesaba katıyor.
Evet ve kritik nokta şu olabilir. Belki de yeme eyleminin kendisi beyne bir geri bildirim göndererek tokluk sürecini başlatmaya yardım ediyor.
Bu hani hep denir ya, yavaş ye, iyi çiğne diye, onun bilimsel temeli olabilir mi? Çiğnemek, o B D N F nöronları üzerinden beyne şu an yemek yiyorsun sinyali gönderip tokluğu hızlandırıyor olabilir mi?
Çok mantıklı. Mekanizmanın bir parçası bu olabilir kesinlikle. Yavaş yemek ve iyi çiğnemek, sindirime yardım etmenin ötesinde beyne bu tür geri bildirimleri göndermek için zaman tanıyor ve potansiyel olarak bu B D N F yoluyla tokluğa katkıda bulunuyor olabilir.
Çok mantıklı geldi şimdi. Peki açlığın sadece yeme isteğimiz üzerinde değil, zihnimiz üzerinde de etkileri var mı? Kaynaklarda meyve sinekleriyle yapılan ilginç bir deneyden bahsediliyor. Açlık hafızayı bile etkiliyormuş galiba.
Evet, bu da yeme davranışının bilişsel süreçlerle ne kadar iç içe olduğunu gösteren başka bir güzel örnek. O çalışmada aç bırakılan meyve sinekleri daha önce yiyecek buldukları yerleri veya kokuları tok sineklere göre çok daha iyi hatırlamışlar.
Vay canına!
Bu süreçte de anahtar rolü oktopamin diye bir kimyasalın oynadığı bulunmuş. Oktopamin sineklerde bizim adrenalin ve noradrenaline benzer işlevler gören bir nörotransmitter. Stres ve uyanıklıkla ilgili yani.
Yani açlık durumu beyindeki oktopamin seviyesini değiştirerek özellikle yiyecekle ilgili bilgilerin öğrenilmesini ve hatırlanmasını önceliklendiriyor.
Aynen öyle. Evrimsel olarak mantıklı, değil mi?
Enerji açığı varken beynin tüm dikkatini yiyecek bulmaya yöneltmesi lazım.
Kesinlikle. Hayatta kalma mekanizması.
Bu bulguyu insanlara uyarlarsak, açken neden bazen daha odaklı hissettiğimizi, özellikle yiyecek ararken, ama aynı zamanda neden daha dürtüsel, hatta bazen riskli kararlar alabildiğimizi de anlamaya başlayabiliriz. Beynin öncelik sırası değişiyor. Anlık ihtiyacı karşılama güdüsü uzun vadeli planlamanın önüne geçebiliyor.
İşte o meşhur açken markete gitme uyarısının bilimsel açıklaması bu o zaman. Sepete normalde almayacağın şeyleri dolduruyorsun çünkü beynin ödül merkezi ve karar verme mekanizman açlıktan etkilenmiş oluyor.
Tam olarak bu. O anki açlık hissi mantıklı seçimi gölgeleyebiliyor.
Gerçekten de günlük hayattaki birçok gözlemimizin altında yatan bir bilim var. Peki tüm bu detayları bilmek, hipotalamustaki o nöron dengesi, B D N F'nin çiğnemedeki rolü, açlığın hafızayı etkilemesi, şu hormon dirençleri falan, bunları bilmek bize pratikte ne sağlıyor? Sadece ilginç bilgiler mi bunlar?
İşte burada fonksiyonel tıp bakış açısı tekrar çok önemli hale geliyor. Bu bilgiler sadece kilo vermek isteyenler için değil, genel sağlığını iyileştirmek isteyen herkes için çok değerli. Neden mi? Çünkü yeme davranışımızın bu biyolojik temellerini anlamak, yiyeceklerle ilişkimizi yönetmek için bize inanılmaz bir güç veriyor. Sadece iştah kontrolü değil olay. Mesela duygusal yeme. Hani stresliyken, üzgünken veya sırf can sıkıntısından yeme atakları yaşarız ya.
Evet, çok yaygın.
İşte bu durumların veya tıkınırcasına yeme gibi daha ciddi bozuklukların altındaki biyolojik tetikleyicileri anlamamıza ve bunlarla başa çıkma stratejileri geliştirmemize yardım ediyor bu bilgi. Ayrıca genel metabolik sağlığımızı iyileştirmede de kritik. Kan şekeri dengesi, enerji seviyeleri, inflamasyonun kontrolü, hormon sağlığı hepsi birbiriyle bağlantılı.
Somut bir örnek verebilir misin? Mesela insülin direnciyle bağlantısı nasıl?
Tabii, diyelim ki bir kişide insülin direnci var. Şimdi bu durumu ele almadan sadece kalori sayarak kalıcı kilo vermek veya açlık krizlerini yönetmek neredeyse imkansız. Neden? Çünkü beyin direnç yüzünden sürekli açım sinyali almaya devam ediyor. Ya da kronik stres altındaysan, kortizol seviyen sürekli yüksekse beynin sürekli enerji depola, özellikle şekerli şeyler ye modunda kalıyor. Bu biyolojik bir itki.
Hatta bağırsak mikrobiyotası bile etkili diyorsun.
Bağırsaklarımızdaki bakterilerin dengesi bile ürettikleri bazı maddeler aracılığıyla beyine giden açlık, tokluk sinyallerini değiştirebiliyor. İnanılmaz bir bağlantı ağı var. İşte bu yüzden asıl sormamız gereken soru genellikle ne kadar yiyorum değil, neden bu şekilde yiyorum sorusu oluyor. Altta yatan biyolojik ve duygusal sürücüleri anlarsak gerçek bir değişim yaratabiliriz.
Anlıyorum. Yani semptomla değil, kök nedenle ilgilenmek lazım.
Peki bu biyolojik anlayışı hayata geçirmek için pratik öneriler var mı kaynaklarda? Dinleyicimizin hemen uygulayabileceği şeyler.
Evet evet var. Bu nörobiyolojik bilgileri kullanarak daha bilinçli yeme alışkanlıkları geliştirmek için birkaç etkili yol öneriliyor. Beş temel ipucunu özetleyebiliriz belki.
Harika olur.
Birincisi, dur ve fark et. Özellikle öğün aralarında bir yeme isteği geldiğinde otomatik pilota bağlamak yerine bir saniye durmak lazım. Kendine dürüstçe sormak, bu gerçek fiziksel açlık mı yoksa can sıkıntısı, stres, yorgunluk mu? Belki de susadım ya da sadece alışkanlık mı? Bu basit farkındalık bile çok şeyi değiştirebilir.
O anki dürtüyü sorgulamak yani.
Aynen. İkincisi, kan şekerini dengele. Hızlı inip çıkan kan şekeri hipotalamustaki o acil yemek bul sinyalini tetikleyip yeme isteklerini körükleyebiliyor. Bunu önlemek için günde üç ana öğün hedeflemek ve her öğünde dengeyi kurmak önemli. Yani kaliteli protein, sağlıklı yağlar ve bol lifli sebzeler. Bu kombinasyon hem tok tutar hem ani düşüşleri önler.
Protein, yağ, lif üçlüsü.
Evet. Üçüncüsü, uykuyu önceliklendir. Az önce konuştuk ya, yetersiz uyku hormonları alt üst ediyor. Açlık hormonu grelini arttırıyor, tokluk hormonu leptini azaltıyor. Sonuç, uykusuzken hem daha açız hem de beynin ödül merkezi daha aktif olduğu için genelde kalorili, şekerli şeylere yöneliyoruz. Yani yedi dokuz saat kaliteli uyku iştah için çok kritik.
Uyku gerçekten her şeyin başı gibi.
Öyle valla. Dördüncüsü, stresle başa çıkma yollarını çeşitlendir. Stres anında yemeğe sarılmak çok yaygın ama bu bir kısır döngü. Yiyecek kısa süreli bir rahatlama verse de uzun vadede işe yaramıyor. Stres bastırdığında alternatifler bulmak lazım. beş dakika derin nefes al, kısa bir yürüyüş yap, bir arkadaşını ara, müzik dinle, belki birkaç dakika mindfulness egzersizi yap. Yeme dışı başa çıkma yolları geliştirmek yani.
Stres yeme döngüsünü kırmak için.
Aynen. Ve beşincisi, yavaşla ve yemeğine odaklan. Yemek yerken acele etmek veya T V, telefon gibi dikkat dağıtıcılarla meşgul olmak, beynin tokluk sinyallerini algılamasını geciktiriyor. Mideden beyne sinyalin gitmesi yaklaşık yirmi dakika sürer. O yüzden yemeğe oturunca lokmaları fark ederek, tadına, dokusuna odaklanarak, yavaşça çiğneyerek yemek lazım. Bu hem sindirime iyi gelir hem de beyne doyduğunu anlaması için zaman tanır. Belki de o B D N F nöronlarının işini yapmasına izin verir.
Çok iyi. Bunlar gerçekten uygulanabilir ve güçlü adımlar gibi duruyor. Özetle, yani gördüğün gibi bir sonraki lokmayı ağzımıza atıp atmama kararı sadece midemizin boş olmasından ibaret değil. Çok daha karmaşık bir denklem var işin içinde.
Kesinlikle.
Beynimizdeki nöronların o hassas dansı, hormonların fısıltıları, Geçmiş deneyimlerimiz, o anki duygusal durumumuz, hatta bağırsaklarımızdaki mikroplar bile bu kararda rol oynuyor.
Aynen öyle ve bu karmaşık ama büyüleyici sistemi anlamak bize edilgen kurbanlar olmak yerine direksiyona geçme fırsatı veriyor aslında. Yiyeceklerle ilişkimizi, kilomuzu, enerjimizi, sonuçta genel sağlığımızı daha bilinçli yönetebiliriz. Her lokmanın biyolojimize gönderdiğimiz bir mesaj olduğunu unutmamak lazım.
Önemli olan mesajın ne olduğu.
Evet, önemli olan bu mesajın bizi destekleyen, besleyen ve en iyi halimize ulaşmamıza yardımcı olan türden olması. Bunun yolu da hem beynimizin hem de bedenimizin bize ne anlatmaya çalıştığını daha dikkatli dinlemekten geçiyor.
O zaman seni şu düşünceyle baş başa bırakalım. Bir dahaki sefere kendini mutfağa doğru çekilirken bulduğunda veya canın özellikle bir yiyeceği çektiğinde bir an durup düşünebilir misin? Bu isteğin ardındaki asıl tetikleyici ne olabilir? Gerçek bir fiziksel açlık mı? Yoksa daha derinde yatan bir biyolojik sinyal mi? Belki kan şekeri düşüşü gibi. Ya da bir duygu mu? Stres, can sıkıntısı. Yoksa sadece yerleşmiş bir alışkanlık mı? Sadece açım demek yerine kendine bedenim veya beynim şu anda gerçekten neye ihtiyaç duyuyor diye sormak acaba yapacağın seçimi nasıl değiştirirdi? Bu soru üzerine düşünmek belki de yiyeceklerle olan ilişkinde bambaşka bir kapı aralayabilir.